Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Clash of Clans, TR Clash of Clans Türkiye kanalının sahibi. Öncelikle ilk videom. İlk videom, hani size biraz söyleyeceklerim var ki hani bu klanın ilk videosu hani nasıl tanınırsa öyle güzel olur diye düşünüyorum. İlk önce söylemek istediğim, videoyu telefonumdan kaydediyorum. Ve hani nereden kaydedilmesi gerek. Ben bunu doğal yapmak istiyorum, anladınız mı? Hani telefonumda oynuyorum çünkü telefonu. Telefonumda kaydetmek istiyorum. Kullandığım program şu an gördüğünüz gibi kendi reklamını içeriyor. Bu doğal. Ama şu gördüğünüz işareti alıp şöyle işe yaramayan tarafa bırakmak istiyorum. Çünkü o tarafa fazla işimiz yok. Öncelikle söylemek istediklerim var. Söylemek isteyip de unuttuklarım da var. O ayrı bir mesele. Hemen şuradan istek beklemesin yollayayım. Dediğim gibi ben TR Clash of Clans Türkiye kanal sahibi ve videomu izleyecekler, abone olacaklar ve beğenecekler. Olursa olsun kanala hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Köyüm 9. seviye, köy binası 9. seviye, duvar ve hero'larım hariç full olan bir köy. Görünüyor zaten. Yani duvarları da fulllemeye çalıştım da. Laboratuvar deprem çıktıktan sonra full olacak. Ejder var. Bir yükseltmediğim. Şöyle göstereyim. Bir yükseltmediğim bir ejderim var. Ve ilk tane bir dakika profilden önce size ilk tane görevlerden bahsedeyim. Görevleri genellikle yapmıyorum. Olmuyor, hani yapmak istemiyorum veya yapmıyorum, uğraşamıyorum. Çünkü benim için esas şeydi ganimet kas. Ver binaları, ver savunmaları, ver duvarları, her şeye ver, ver. Ama görevlerden kazanacağım mevzu değil. Aa, bir dakika, 110 oluyormuşum ben. Biraz daha DP kasarsak 110 oluyormuşuz. Köyümden bahsetmeye devam edeyim ben. Profilimi gördüğünüz gibi son güncellemelerde 10. seviyede olan dondurma büyüsü bizde açık bir hale geldi, aktif bir hale geldi. Zaten hepiniz hani oynayanlar bu videoyu izleyecektir ve oynamaya yeni başlayanlar. Yani ne kadar çok yayılırsa her neyse ondan bahsediyorum. Yeni hero geldi. Dondurma büyüsü bizde 9. seviye köy binasında açık oluyor ama seviye veremiyoruz. Yükselmiyor. Şu an gördüğüm bir ejder kaldı ve deprem büyüsü de 5 güne kadar çıkıyor. Onun dışında köyüm full. Bu videonun benim için hani ilk video olmasından yana sıra ayrı bir önemi var. Çünkü ben bugün yaklaşık 2 aylık serüvenimin sonuna geliyorum ve köy binasını basacağım. Niye bekledim? Hani bu ilk videomda olduğu gibi ilk videomda basmak istiyordum, hani güzel olsun istiyordum ve hani bu videoyu ilk attığımda hani silinmeyecek bir durumda kaldığımda ki ilk köyümü ne zaman ona bastım. Tarih kalsın istiyordum. Onun ayrı bir yanı sıra bir güzelliği vardı. Hero'larım yüksek değil. Çünkü genellikle hani mesela laboratuvardaki askerimin çıkmasına 1 saat 2 saat kala durmadan elmas basıp onları bitire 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 karesilik işlerimi hallettim ve şimdi hero'larıma başlıyorum. Nereye geldik? Dediğim gibi kullandığım program dandik. İlk videom olarak o da bir işin acemiliği olarak kalsın bence. Hani mükemmelliyetçi tarafım var da ama yapacak bir şey yok. İlk video. İlk video <laughs> diyerek kendimi haklı çıkaracağım. Bunun kaç dakikalık bir kayıt olacağını tam bilmiyorum. Gelişi güzel gideceğim. İlk yani 2016 güncellemesini biliyorsunuz. Neyse. Çok şey değişti. Köy binası haline geldi. İçeri almak zorunda kaldık. Depolar büyüdü. 11. seviye köy binası geldi. Yeni hero'lar, yeni savunma araçları geldi. Çoğunuz bunu biliyorsunuz zaten. Ben de hani yaklaşık 1,5-2 ayı buldu işte. 4 inşaatçım da sürekli yatıyor. Sıkıldım ben de bu işten. Artık sürekli yükseltmek istiyorum çünkü değişik bir şey olmasını istiyorum ve bu oyunun da kötü bir yanı bu. Hani savunma bitti mi insana köy binasını verme şeyini arttırıyor. Sonradan pişmanlık geliyor işin içine. Ama bana bunu olacağını sanmıyorum çünkü köyüm full zaten. Toparlayacağımı biliyorum. Başlamak istiyorum. Köyüm full arkadaşlar. Size bu konu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Köyümü açtığımdan bu yana klan savaşlarına gerek ne olsun <laughs> savaş yıldızlarımın bu kadar az olması bana göre az. Çünkü hani en kötü bir 550-600 yapmam lazımdı. Yaklaşık hani köyümün 1,5 yıllık bir tarihi varsa ve bunun yaklaşık yarım senesi, yani yaklaşık 5-6 ayı klan savaşsız geçti. Nedeni ne bilmiyorum. Yani şimdi çünkü ben bu oyuna başladığımdan itibaren değil de hani başladıktan belirli bir süre sonra kendi aile klanımızı açtığımız için gösteriyorum size. Evet arkadaşlar, hani köy adından belli olduğu gibi Kadir Başaran adım. Klanda Başaran Arşizm klanı, 6. seviye bir klan.
Kuzen ve kuzenimin arkadaşı, kuzenimin arkadaşının arkadaşı, benim arkadaşım. Genellikle ailelerden oluşuyor. Şu üst sıralarda gördüğünüz hepsi bizim kuzen. Onun arkadaşı Ümit Kıraç, Ümit Kireççi, Ömer Akgül benim kuzenim, Bilal Bilo 72 benim kuzen. Onun arkadaşı bu, o, bu derken 6. seviye bir klanımız oldu. Yaklaşık yani bu klanın da hani ilk klanlara seviye verilme tarihinden bu yana klanımız seviye atlıyor ve gördüğünüz gibi klanın biosu mu diyeyim, biyografisi mi diyeyim, ne diyeyim. Bizim genellikle aramızda dönen bir espri var mesela: kul olma kral ol, çağlayan bulanık klan, Amkoliseli. <laughs> Amkoliseli bana denilirdi. Hani ben hızlı konuşunca falan hani sürekli küfür ettiğimde o çıkardı ağzımdan. Yok çay doldur, çay falan, aramızda çok şey olurdu mesela. Kahrolsun köpek monarşizmi. 111 level gördüğünüz gibi Doğan attığı hesabın sözleri. Böyle eğlenceli bir serüvenimiz var. Klan muhabbetlerine geçeyim. Dediğim gibi ben bu videoyu ne kadar tutacağımı bilmiyorum. Ama bu videoyu ilk video dememden kastım köy binasını bugün bu videoda basacağım. 10. seviye serüvenime bu video ile beraber başlayacağım. Ve detaylı olarak haftada 3-4 kez olur, 2 kez olur, ne kadar aralıklı bırakacağımı bilmiyorum. Size video atmaya çalışacağım. Biraz acemi olacak ama ben bunun gittikçe profesyonelleşeceğine inanıyorum. Çünkü hani ben bunu böyle oynuyorum ve hani siz de anlıyorsunuz ne yapacağımı, neler yapacağımı göreceksiniz. Çünkü ben de böyle bir şey yapmayı düşünmeden önce video izliyordum. Ne oluyordum? Bakıyordum. Bir şeyler öğreniyordum. Stratejiler farklı oluyor. Klan savaşlarında hani yıldızdan çok öncelikli strateji üreterek kendimizi geliştirmeye bakıyoruz. Golem Pekka ile sınırlı kalmayıp da Golem cadıyla daha efsane bir şeyler yapabileceğimizi görüyoruz. Öyle söyleyebilirim size. Daha anlatacak neler bulabilir? Hani zaten güncellemeden sonra gelen teknik detayları hepini zaten oynayanlar şu haberler bölümünden hepsini okumuştur diye biliyorum. Hero'larımı yükselteceğim köy binasının çıkış sürecinden itibaren. Hani ben diyorum ki köy binası çıktıktan biraz sonra da şunu biraz yukarı çekeyim tekrar. Tıklayayım. Hani pardon, bununla alakası yoktu. Görüyor musun nasıl da bakıyor bana. <laughs> Bas diyor bana.
Cehennem kuleleri ve X yaylarını hemen vermemeyi düşünüyorum. Çünkü hemen köyü yükselir yükselmez 10. seviye köy binası olan köy tribine girmek istemiyorum. Hani duvarlarım şu an ve bu duvarlar içindeyken X yayı 3 falan oldum, bana çok dandik köy izlenimi veriyor. Hani duvarları 9, 10, 9, yani 9, 8, 9 yapıp topları eşitleyerek okçu kraliçeyi falan, okçu kraliçe diyorum ya, okçu binasını, okçu kulesini eşitleyerek konuşamıyorum. Bu da bana galiba susuzluğun verdiği bir şey. Su alamıyorum, su içemiyorum şu an. Yani dediğim gibi madeni, sondayı, duvarı, topu, mopu derken bunları, şu gördüğünüz bombaları bile hani kendi şu an olan bombalarım seviyesine getirerek. Bombalarım nerede? Kaçmışlar, patlamışlar. Bombaları nerede? Şöyle gördüğünüz gibi 6. seviye yaptıktan sonra ben cehennem kulelerini falan kurmayı düşünüyorum. Hani gün geçtikçe tabii fikirlerim değişecek. Sonuçta köy binasını belki bir iki hafta önce verecektim. Ben vermedim, pişman oldum. Demek istediklerim bu kadar. Biraz da kanal hakkında konuşayım ben. Sürekli elimden geldiğince video atmaya çalışacağım ki elimden de gelecek biliyorum. Hani kanala abone olup teşvik olacağım ve teşvik de olacağım çünkü severek yapacağım. Mesela izlenmeler olmasa, neler olmasa umurumda olmayacağını biliyorum. Çünkü hani <clears throat> oyun oynuyoruz. Güzel bir oyun oynuyoruz. Adamlar yapıyor. AQ. Atacağım, video atmaya çalışacağım. Köy binasını basmadan önce duvarları bitirsem miydim diyordum da yok, dayanamıyorum abi. Basacağım, inşaatçılar yeter. İstiyorlar. Ya laboratuvarım boş kalacak. Ejderi vermemeyi düşünüyordum. 5 gün sonra bitiyor. 12 gün sonra köy binası inşaatı bitiyor. 7 gün kalıyor kenarda. Ben o 7 gün laboratuvarı ve benim hani çok fena bir sıkıntım var. Laboratuvar boş kalmayacak. 1 saat erken bitireceğim, basacağım. Öyle bir takıntım var. 7 gün izleyip göreceğiz. O zamana kadar ejder için şey kasacağım, iksir kasacağım. Duvarları kasmaya ara vereceğim. Şey sıkıntısı olmasın. Köy binasını verdikten sonra asker sıkıntı, ganimet sıkıntısı olmasın diye kalan kalesini falan fullleyeceğim. Depoları fullleyeceğim. 12. seviye veya 10. seviye köy binasına öyle giriş yapacağımı umuyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar köy binamı basıyorum. Daha söylemek istediğim şeyler var mı? Bunda şu an kupa kasma şeyleri var. Kupa kasıyor. Yani kasmaktan çok bize saldıranlar kupa bırakıyor. Biz saldırdığımızdan genellikle öncelikli kupa almaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi Not 32 ve bu Not 32 köyünü size göstermeye çalışıyorum. Göstereyim ben. Bizim klan. Ve arkadaşlar hani klanımız 6. seviye. Güzel bir klan. Hani sürekli klan savaşlarını yapacak olan varsa gelebilirler. Onları da bir görebiliriz. Hani çünkü biz Bir, bir buçuk sene, yani ben bir, bir buçuk senedir oynuyorum ve hani benden daha iyiler. Ya arkadaşlar aslında benden daha iyiler dediğimde mesela güncellemeden sonra adamlar dakikasında fulllediler köyü. Ve hani bu genellikle para basımına, taş çekmeye falan dayanıyor. Hani onların da savaş yıldızlarına bakarsanız neyin ne kadar bildiğini anlarsınız zaten. Onlar zevk için değil de tamamen hani köylerin en iyi olduğunu paraya basıyorlar, anladın mı? Bizim hani hiçbir şekilde bu oyuna para yatırdım. Benim olmadı şahsen. Hiç yatırmadım. Yatırdım mı? Yok, yatırmadım abi. <laughs> Biliyorum. Dediğim gibi bu da klanımızın lideri Not 32. Bu benden yaklaşık bir 6 ay sonra açılmış bir köy. Çok ganimet kasıyor. Hani profillere videoyu izledikten sonra klana gelip profillere bakarsanız da görürsünüz zaten. Görevleri full yapıyor. Ve ben hani yükseltecek bir şeyim kalmadığı için onlar 9'a yeni geçmişti ve asker bağışları yüksek olduğu için sürekli DP kasarak level atlayabiliyorlar. Ben kaldım böyle 109'la. 110 olurum akşamda bağışladığımda asker. Evet arkadaşlar, bu kadar. Hani köy hakkında olsun, kanal hakkında olsun yorumlarınızı bekleyeceğim sizden. En detaylı olarak kanalda takılacağım. Benim için güzel bir tecrübe veya zevk ve eğlenceli bir şey olacak. İnanıyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Müzik gelsin <laughs> diyeceğim de. Evet. Hayırlı olsun vatana, millete. Klanımıza uğur getirsin. İlk 10. seviye köy binasını alıyoruz. Hani bizden 10. seviye köy binası. Hayırlı olsun dileklerimle. Köyü basacağım. Sevinç çığlıkları, biraz heyecanla karışık çığlıkları duyduktan sonra kaydı kapatacağım. Hepinize sevgilerimi sunacağım. Ve sunuyorum. Sunacağım. Sundum. Evet arkadaşlar. Basıyorum. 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 Neler oldu öyle? Evet arkadaşlar, dediğim gibi köy binamı bastım. 12 gün sonra 10. seviye köy binamla ilgili görüşürüz ki o zamana kadar zaten köy binam inşaat süresinin aşamasındayken de sizlere video aktaracağım. Şu an hani köy binamı bastım videosu olsun bu. Köy binasını ona basıyoruz videosu olsun. Yarın olur, ertesi gün olur veya daha kısa olur. Yarın sabah da olur, bu akşam da olur, bilmiyorum.
Sizlere dev büyücü taktik şeyi göster. Taktik demeyeyim aslında, hepiniz oynamayı biliyorsunuz. Hani ama güncellemeden sonra bayağı zor oldu ganimet kasma mevzuları. Hani onun hakkında nasıl benim stratejimi size göstereceğim. Stratejim hakkında bilgi vereceğim. Dediğim gibi hepinize sevgilerimi sunuyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoları da artık beğenirseniz likelayıp beğenmezseniz dislike'ları her türlü video ona göre çekmeye çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.